Evet arkadaşlar, şimdi size yeni bir yani ilk ama yeni olduğu için bir çalım videosu öğreteceğiz. Yani antrenman. Bu arada videolarda neredeyse yüzümü ilk defa gösterip konuşuyorum. Neyse, adım bir. Geliyoruz. Ben sağlak olduğum için buraya ayağımı çekip geçirdim. Ayağımız böyle kaldı. Sağ ayağımızla tekrar böyle adım atıp düz gidebiliriz. Eğer solaksanız bunun tam tersini. Yani bu tarafa çekip sol ayağınızla böyle yapabilirsiniz. Sol ayakla daha çok etkiliyor. Yani sağ ayakla biraz kötü oluyor. Bir de bu çalımın sonunda elastiko da ekleyebilirsiniz. Elastiko ne diye soranlarsa bir bu tarafa bir de bu tarafa çekilen bir çalım. Elastiko Plus Plus eklediğimizde sonuna geliyoruz. Bu tarafa çekip düz atıyoruz. Yani o sol ya da sağ kanattan gitmenin faydaları. Orta açacaksanız bir arkadaşınız size orta istiyorsa. Yani öyle bir çalım. Bir sonraki çalım videomuzda görüşmek üzere.